Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Bugün Ankara'da bir evden altmış beş yıl öncesine gidiyoruz. Bugüne kadar anlattıklarımdan farklı bir suç hikayesine yakından bakıyoruz. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli dokuzda gazeteciler Sirkeci'deki İstanbul Adliyesi'nin önündeydi. Ne olduğunu bilmiyorlardı ancak tanıdıkları polisler onlara bugün size bomba gibi bir haberimiz var, adliyeden ayrılmayın diyor, beklediklerine değeceğini söylüyorlardı. Sonunda gazeteciler içeri alındı. Koridorda pahalı pembe gözlüklü, beyaz mantolu, birilerini ha dövdü ha dövecek gibi duran iri bir kadın vardı. Polislerden biri, işte arkadaşlar Lüks Nermin denilen kadın bu dedi. Bir anlık bir şaşkınlıktan sonra flaşlar patlamaya başladı. Foto muhabirler en iyi fotoğrafı çekmek için birbirleriyle yarış ediyordu. Kadın burnunun dibine kadar sokulan bir foto muhabire çantasıyla vurdu. Ardından polislere dönüp bunun hesabını çok ağır ödeyeceksiniz. Çok pahalıya ödeteceğim bunu size diye bağırdı. Birkaç tanınmış isim sayıp kendisini bu hale düşürenleri şikayet edeceğini, sürüm sürüm süründüreceğini haykırdı. Gazeteciler şaşkınlıkla olan biteni izliyorlardı. İsmi bir efsane gibi dilden dile dolaşan, dokunulmaz olmasıyla bilinen meşhur genel ev patroniçesi Lüks Nermin demek bu kadındı. Beyoğlu genel evlerin resmi statüye kavuştuğu ilk dönemden beri İstanbul'daki genel evlerin merkeziydi. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında hızla yayılan salgın hastalıkların kontrol altına alınması isteği, kaçak çalıştığı bilinen genel evlerin yasal statü almasıyla sonuçlandı. Kırım Savaşı'ndan sonra bin sekiz yüz elli altı elli sekiz arası burada ilk resmi, e, genel evler açıldı. Daha sonra çıkaran, çıkarılan bir dizi nizamname ile bu evlerin ve evlerde çalışan kadınların kayıtlı olması, haftalık sağlık muayenelerinin yapılması, kadınların kişisel bilgileri ve sağlık durumlarını içeren bir defter taşımaları gibi düzenlemeler yapıldı. Bununla birlikte işlettiği evlerle tanınan patroniçeler doğdu. İlk dönemlerde bunlardan en bilineni Langa Fatma'ydı. Evindeki kadınlar güzellikleriyle İstanbul'da çeşitli ünvanlarla meşhurdular. Fatma hatırlı müşterileri sayesinde az önce bahsettiğim sıkı denetimden etkilenmiyordu. Bakanlık ve valilik gibi görevler, görevler üstlenmiş olan tarihçi Ahmet Cevdet Paşa, Langa Fatma'nın evinin pek kibarane ve zarifane olduğunu, zaptiyenin hükmünün ona geçmediğini, onun ölümüyle birlikte kapanan evi gibi muhteşem bir evin bir daha hiç açılmadığını yazıyordu.
Yaklaşık seksen yıl sonra Langa Fatma'nın yerini Lüks Nermin dolduracaktı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında İstanbul'da yasa dışı randevu evlerinin artmasıyla birlikte sürekli polis baskınlarına dair haberler çıkıyordu. Bunun nedeninin ekonomik mi yoksa genç kızların dejenere olması mı gibi tartışmalar yapılıyordu. Nedense hep kadınlar üzerinden tartışılmış bazı yazılar okudum. Dolayısıyla o yıllarda bu konuya yönelik bir dikkat var. İşte bu tartışmaların, baskınların, karmaşanın arasında sessizce yeni bir Langa Fatma doğmuş ama ünü onu aşacak ve o da Lüks Nermin. Asıl adı Şaziye Zeren Topçu olan Lüks Nermin'in adı bin dokuz yüz kırkların ikinci yarısından sonra İstanbul'da yayılmaya başlamıştı. Müşterileri üst tabakada, tabakadan olan Nermin'in yanında çalışan kadınlar eğitimli olmalarıyla, dil bilmeleriyle dikkati çekiyorlardı. İstanbul'un kontu olarak tanınan e, Giovanni Scognamillo, Lüks Nermin'in eviyle ilgili şunları yazıyor. Zambak Sokağı'nın on altı numaralı hanesi denildiğinde eski kuşaktan olanların aklına tek bir isim gelir. Lüks Nermin ve onun az buçuk Fransız tarzı geleneğini sürdüren ülke çapında bir randevu evi. Meşin koltuklu, kırmızı kadifeli bir salon, kahve ve lokum ikramları, Fransızcayı, İngilizceyi paralayan bir teşrifatçı kız. Kızların sayısı pek kalabalık değildir, beş ya da altı. Fakat serviste yok yoktur. Beyoğlu Zambak Sokak on altı numarada Nermin adlı apartmanda randevu evi işleten Nermin özellikle bin dokuz yüz ellilerde palazlanmıştı. İstanbul'da, hatta Ankara'da üst düzey ilişkilere sahip olduğu ve korunduğu biliniyordu. Ahlak zabıtasının polislerinden Lüks Nermin'e dokunanlar yanıyordu. bin dokuz yüz elli yedide evine baskın yapan ve evdeki kadınları hastaneye sevk eden ahlak zabıtası şefi Aziz Dostgül'e "Senin suyun kaynadı, yakında kökünüzü kazıyacağım" demiş ve onu bir telefonuyla İstanbul'dan sürdürmüştü. Çevresinde dürüstlüğüyle tanınan Aziz Dostgül İstanbul'dan ayrılmadan önce gazetecilere cesurca "Göreve başlayalı bir yıl oldu. Bar ve pavyonlarda küçük yaşta kızların çalıştırılmasına engel olmak için faaliyette bulunduk. Randevu evlerini bastık. Lüks Nermin'de turistik belgesi olmasına rağmen randevuculuk yapıyordu. Bazı çevreleri ürkütmüş olacağız" açıklamasını yapmıştı. Güçlü bağlantıları sayesinde Beyoğlu muhtarı gibi dolaşan, kapısının önünde düdük çalan polisleri bile bir şikayetiyle cezalandıran Lüks Nermin'in bu havası on sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli dokuz günü söndü.
Gece yarısı evine büyük bir baskın yapıldı. Şaşkına dönen Nermin, buraya ne cesaretle giriyorsunuz diye polislere bağırıp çağırdı, fenalık geçirdi. Evine alelade bir genel ev muamelesi yapılmasına çok kızmıştı. Bir yanlışlık olduğunu, güçlü dostlarından birinin bu hatayı düzelteceğini düşünüyordu ancak düşündüğü gibi olmadı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli dokuz günü gazeteler Lüks Nermin tevkif edildi başlıklarıyla çıktılar. Habere göre Lüks Nermin'in evine yapılan baskında on kadın ve beş Amerikalı denizci uygunsuz vaziyette yakalanmıştı. Evin tarifesinin Türklere iki yüz yirmi lira, Amerikalılara on dolar olduğu anlaşılmış ve evde yapılan aramada çekmecelerde dolarlar bulunmuştu. Bu önemli. O dönemde Türk lirasının korunması için döviz yasağı var. Bugünkü gibi serbest değil. Nermin'de bulunan bu dolarlardan dolayı döviz kaçakçılığından yargılanacak. Bir grup polis Beyoğlu Zambak Sokak'taki evden Nermin'in Bakırköy Bahçeli Evler'deki villasına geçmiş. Buraya da bir baskın yapılmış. Nermin'in asılı duran paltosunun cebinden bin üç yüz dolar çıkarken evde yüz bin lira değerinde kaçak eşya bulunmuş. Amerikalılarla yakalanan, yakalanan kadınlar hastaneye gönderilmiş ve hepsinde hastalık olduğu tespit edilmiş. Ertesi gün sorgu hakiminin karşısına çıkarılan Lüks Nermin tutuklandı. Bu karar üzerine ağlayan bir kadına "Merak etme kızım, üzülme, krallar bile yataklarına kral olarak yatarlar, sabahleyin kendilerini cezaevinde bulurlar" demesi dikkati çekti. Üç gün sonra Lüks Nermin'in evi mühürlendi. Ankara'dan İstanbul'a gelen iki mülkiye müfettişi evin şimdiye kadar nasıl olup da basılmadığına hayret etmişlerdi. Döviz kaçakçılığından tutuklanan Nermin bir hafta sonra Bahçeli Evler'deki villasında bulunan eşyalar nedeniyle bir de gümrük kaçakçılığından tutuklandı. İki jandarma bir astsubay refakatinde mahkemeye getirilen Nermin şıklığından ödün vermemişti. Yüksek ücretlerle tuttuğu iki avukatının yanında Fransız dantelinden elbisesiyle duran Nermin, hakkında yazılanlardan dolayı söylenirken foto muhabirlere poz vermekten de geri kalmamıştı. yirmi dokuz Mayıs'ta halkın yoğun ilgisi altında Lüks Nermin'in mahkemesi başladı. Birkaç ay boyunca devam eden mahkeme sürecini halk ve basın yakından takip edecekti. Adliyenin önü, adliye koridorları Nermin'i görmek için gelen insanlarla doluydu. Saat on bir ellide mübaşir Şaziye Topçu diye bağırdı. Yine beyazlar giyen, elinde boncuk işlemeli bir çanta taşıyan siyah gözlüklü Nermin, astsubay ve jandarmaların arasında merdivenlerden çıktı. Salona gireceği sırada genç bir kadın boynuna sarılıp onu öpmeye çalıştı. Nermin ona, "Hapislik zor, daha fazla dayanamayacağım" dedi. Hakim karşısına e, Nermin'in yanı sıra tutuksuz yargılanan İkbal adındaki kadın da çıktı.
İddianamede Nermin'in Beyoğlu'ndaki evinde yüz otuz beş, Bakırköy'deki evinde bin üç yüz dolar ele geçirildiği yazıyordu. Nermin'in konuşurken sürekli sağ elini sallaması dikkati çekiyordu. Kimliğinin tespiti sırasında ev kadını olduğunu, okuma yazma bilmediğini söyledi. Hakiki ismi Şaziye Zeren'di. Dul ve çocuksuzdu, sabıkası olmadığını söylüyordu. İfadesine Zambak Sokağı'ndaki evle hiçbir ilgisi olmadığını söylemekle başladı. Bu evi İkbal'e devretmiş bulunuyorum. Ben Bahçeli Evler'deki evimde bulunurken İkbal telefon etti. Polislerin aramaya geldiklerini söyledi. Gittim, arama yapıldı. Fakat bir şey bulamadılar. Bundan sonra Bakırköy'deki evimi aradılar. Yatak odamda bir şey bulamayınca başka odayı açtırdılar. Bu sırada yatak odasında kalan bir memur buldum diye bağırdı. Ne bulduğunu ben de merak etmiştim. Avucunda yabancı paralar vardı. Şaşırmıştım. Pencere kırıktı, oradan atılmış olabilir. Bana tuzak hazırladıklarını anladım. Yukarıda Allah var hakim bey, vicdanınla hareket et. Hakim Nermin'in son cümlesine kızdı. İkazınıza ihtiyacımız yok. Biz vicdanımızla hareket eden hakimleriz dedi. Nermin'den sonra İkbal konuşmaya başladı. Doğum tarihini bilmeyen elli yaşlarında olduğunu söyleyen İkbal, Zambak Sokağı'nda on altı numaralı Nermin apartmanında hizmetçilik yaptığını, gelen müşterilerle meşgul olduğunu söyleyince hakim, bu evde ne yapılır sorusunu sordu. İkbal, herkesçe malum, burası bir randevu evidir cevabını verdi. Nermin Hanım bana on altı numaralı evi devretmiş değildir. Ben orada hizmetçi olarak çalışırım. Her müşteriden yüz lira alırım. Sonra topladığım paraları Nermin Hanım'a teslim ederim. Şimdiye kadar kimseden dolar almadım. Esasen doları tanımam. Lüks Nermin'in avukatı tahliye talebinde bulundu. Ona göre isnat olunan suç ağır cezalık değildi. Ayrıca tahliye için belirlenecek en yüksek kefalet ücretini ödemeye amade olduklarını, hazır olduklarını söyledi. Ancak Nermin'in tahliye talebi reddedildi. Bunu duyan Nermin sarsıntı geçirdi, elindeki gözlüğü düşürdü. otuz beş dakika süren duruşma bitip Nermin salondan çıkarılırken bir kargaşa oldu. Nermin kaşla göz arasında kendisini hakimin önünde yalancı çıkaran İkbal'e tekme atmıştı. Nermin beş Haziran'da bu kez evinde bulunan kaçak eşyalar nedeniyle gümrük kaçakçılığı suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. Duruşmaya koyu mavi dantel bir elbise, boncuk işlemeli bir çanta, yüksek ökçeli siyah beyaz iskarpin ve beyaz eldivenlerle geldi. Yine yalnız değildi. Bu sefer villasında çalışan elektrikçi Asım, polis gelmeden önce eşyaları kaçırmaya çalıştığı için onunla birlikte yargılanıyordu.
Nermin mahkemede sinirli bir sesle evinde bulunan otuz parça eşyayı dostlarından ve tanınmış şahsiyetlerden aldığını söyledi. Hakime isterseniz size de bulabilirim dedi. Ben kaçakçı değilim. Eşyalardan bir kısmını ahbaplarımdan, bir kısmını da piyasadan temin ettim. Bir kısmını da mühim şahsiyetler hediye etti. Ama bunların kim olduğunu söylemeyeceğim. Evimde bulunan çoğu eşya Beyoğlu'nda satılmaktadır. Size de temin edebilirim. Ardından Emniyet ikinci Şube Müdürü Vekili şahit olarak dinlendi. Nermin'in evlerine yaptıkları baskın hakkında bilgi verdi. Sanığın evvela randevu evi olarak kullanılan Beyoğlu'nda Zambak Sokağı'ndaki evine baskın yaptık. Bir miktar dolar bulduk fakat kaçak eşyaya rastlamadık. Nerede oturduğunu sordum. Aynı sokakta oturan kardeşinin adresini verdi. Orada da bir şey bulamadık. Bakırköy'de bahçeli evlerde oturduğunu öğrendik ve derhal oraya gittik. Fakat biz gitmeden evvel eve bir telefon edilmiş. Telefona elektrikçi Asım Hayrullah çıkmış. Telefondaki ses eve baskın yapılacağını, kaçak eşyayı civarda oturan Hacı Nine adındaki kadının evine taşımalarını söylemiş. Biz gittiğimiz zaman Asım kapalı odayı açmaya çalışıyordu, bizi görünce kaçtı. Bu duruşmada tutuklanacak olan Asım ise ifadesinde tiz bir ses telefon etti. Evdeki bavulları Hacı Nine'ye taşımamızı söyledi. Kapalı odaları kırıp oradaki sigara vesaireyi götürmemi istedi. Bahçıvanla karısı eşyayı taşıdı. Yatak odası kapalıydı. Arka tarafa geçip pencereyi kırmak suretiyle içeri girmek istedim. O sırada polisler geldiler, ben de kaçtım. Asım konuşurken sinirinden titreyen, araya girmeye çalışan Nermin avukatları tarafından susturuldu. Bunun üzerine Nermin'in avukatına çimdik attığı görüldü. Bir buçuk saat devam eden duruşma sonunda başka şahitlerin dinlenmesi için mahkeme ertelenirken Nermin yine cezaevinin yolunu tuttu. yirmi gün sonra Nermin eskilerini azlettiği için yeni avukatlarla mahkeme karşısına çıktı. Bu kez şahit olarak konuşan polisler Nermin'in evinde bulunan eşyaların bir ailenin ihtiyacından daha çok olduğunu, dolayısıyla onun kaçakçılık yaptığını söylediler. Gümrük Müdürlüğü'nden gelen bilirkişi raporları okunurken Nermin yine araya girmek, konuşmak, kendini savunmak istedi. Yeni avukatının eskisi gibi kendisini engellemesi üzerine onu da çimdikledi. Nermin'in tutukluluk halinin devam etmesine karar verildi.
Bir ay sonraki duruşmaya Nermin yalnız ve sinirli geldi. Avukatlarını yine azletmişti. Avukatsız devam edecekti. Döviz kaçakçılığından yargılandığı bu duruşmada savcı Nermin'in yedi aydan beş seneye kadar hapsini istedi. Sonuca geleyim. Ee, Nermin gümrük kaçakçılığı suçundan beraat etti. Ancak evinde çıkan dolarlar başını yaktı ve döviz kaçakçılığı suçundan bir yıl hapse çarptırıldı. Evine baskın yapıldığı Mayıs bin dokuz yüz elli dokuzdan önce lüks ünvanını alacak kadar lüks yaşayan, evinde çıkan dolarların onlarca belki de yüzlerce katıyla oynayan Nermin, gerçekten bir anda bu yüzden mi tutuklanmış ve ceza almıştı? Aslında birçok kişi arkasında başka bir neden olduğunu, Nermin'in ipinin başka bir şeyden dolayı çekildiğini tahmin ediyordu. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz elli dokuzda Türkiye'ye yabancı bir devlet adamı geldi. Endonezya Devlet Başkanı Sukarno kalabalık bir heyetle Ankara'ya inmiş. Onun için şehir hipodromunda askeri bir geçit gerçekleştirilmişti. Aynı zamanda Ankara Belediyesi tarafından Ankara Fahri Hemşerilik payesi almıştı. Trenle İstanbul'a geçen Sukarno burada da askeri bir törenle karşılanmış. İstanbul'daki günlerini İstanbul'un tarihi yerlerini gezerek geçirmişti. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde özel bir tören düzenlendi onun için ve kendisine Fahri Hukuk Doktorluğu verildi. Sukarno'nun İstanbul günlerini gazetelerden aktarıyorum ancak gazetelerde yazmayan bir şey daha var. Lüks Nermin'in başını yakacak olan bir görüşme. Ee, İsim vermeyeceğim ancak üst düzey bazı kişiler İstanbul Şale Köşkü'nde misafir edilen Sukarno için Nermin'den bir kadın istiyorlar. O da Nil isimli, eğitimli, Fransızca, İngilizce bilen bir kadını Şale Köşkü'ne yolluyor. Daha doğrusu kız Nermin'in evinden resmi bir araçla alınıyor. Sukarno Nil'le bir gece geçirdikten sonra yirmi dokuz Nisan günü Yeşilköy'den bindiği uçakla Türkiye'den ayrılıyor. Yeni durağı Polonya olacak. Nil ise Nermin'in evine geri dönüyor. Fakat bu gecenin yankıları devam ediyor. Polonya'da bulunan Sukarno'nun rahatsızlandığı, doktorların gözetimi altında olduğu e, haberleri çıkıyor basında. E, ancak Sukarno'nun bel soğukluğuna yakalandığı anlaşılıyor ve kabak Lüks Nermin'in başına patlıyor. Sukarno'nun öfkesi devletler arası sessiz bir diplomatik krize neden oluyor ve bu da Nermin'i koruyan, kollayan, sırtını dayadığı büyüklerin arkasından çekilmesiyle sonuçlanıyor.
Nermin mahkeme süresi, sürecinde ben devlete hizmet ettim, karşılığı bu mu olmalıydı gibi şeyler söylüyor ama o dönemde e, anlaşılmıyor. Aslında Skorno gibi belki de daha e, bilinmeyen başka yabancı konuklardan bahsediyor. Ancak dediğim gibi döviz kaçırdığı gerekçesiyle bir yıl hapis cezası alıyor. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta Demokrat Parti'nin iktidardan indirilmesi, partinin kapatılması ve partililerin Yassıada'da yargılanmaya başlamalarıyla birlikte Lüks Nermin için intikam zamanı geliyor. Bir basın toplantısı düzenleyen Nermin daha önce vermediği isimleri tek tek verdi. Hatta oldukça vahim iddialarda bulundu. Bazı üst düzey isimlerin kadınların üzerinden para kazanmakta kendisine ortak olduğunu bile söyledi. Nermin'in bu iddialarını atlıyor basın. Düşüklerin, e, Demokrat Partililer kastediliyor, iğrenç yaşayışları ve eğlence anlayışları diye e, epeyce süslenerek veriliyor. Bu aslında bundan bir yıl önce Lüks Nermin'in evi basıldığında da olmuştu, onun da başına gelmişti. Gazeteler Lüks Nermin'in evinde on kadın, beş zenci Amerikalı denizci basıldı diye yazıyor o zaman. Ben de başta böyle anlattım fakat sonradan böyle bir şey olmadığı anlaşılıyor. Evde Amerikalı bile yok. beş Amerikalı, on yerli hayat kadını dolarla ödedikleri için birden fazla kadınla eğlenebiliyorlar filan imasıyla aslında hem Lüks Nermin'in suçlandığı döviz kaçakçılığına vurgu yapılıyor hem de e, haberi daha da ilgi çekici hale getiriyorlar. Lüks Nermin'in iddiaları üzerine adı geçenler mahkeme karşısına çıkarılıyorlar. Aralarında eski İstanbul Valisi, Emniyet Müdür Yardımcısı, Ahlak Zabıtası Şefi gibi kişiler var. Nermin mahkemeye kürk şapkalı ve kolları kürklerle süslü bej bir mantoyla geliyor ve ifadesinde hem bir takım kirli ilişkilerden hem de bu üst düzey kişiler tarafından dolandırıldığından bahsediyor. Ben daima bunlara kadın verirdim. Yabancı devlet büyüklerine, krallara gönderilen kızlar için cebimden para öderdim. Karşılığında on para bile vermezlerdi. Sadece bir defa örtülü ödenek midir nedir? Ondan bu iş için otuz bin lira ayrıldığını duydum fakat bana verilmedi. Hakim e, eski valinin de bu işlerin içinde olup olmadığını soruyor Nermin'e. Nermin, aman efendim o Allah'lık bir adamdır, onun haberi yoktur. Yalnız her akşam bana gelirdi demiş. Herkesin her şeyini ortaya dökmüş yani. Nermin bir yıl önce yaşadıklarının intikamını alıyor. Yine kürkleri kıyafetleriyle gazetelerde boy gösteriyor. Ama bu kez gördüğünüz üzere davalı değil davacı olarak. Ancak bundan sonra eski şaşalı günlerine dönemiyor Nermin. İşlettiği kaçak randevu evleri hep basılıyor ve mühürleniyor.
Ondan son olarak seksenlerin başında haber alıyoruz. Yaşlı randevucu yakalandı diye haber olmuş. İzinsiz açtığı bir yer baskın sonucu kapatılmış. Bundan sonra da Lüks Nermin'in adına bir daha rastlanmıyor. ellilerin sonunda büyük bir diplomatik fuhuş skandalının başrolü, başrolü olan Nermin nerede ne zaman öldü bilmiyoruz. Lüks Nermin bölümünün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar, iyi bayramlar dilerim.